De gecenin bir bölümünde. Burada yatsı namazını da anlatıyor.
Evet. İkindi namazı da yine yirminci surenin e, yüz otuzuncu ayetinde e, dört vakit namazı zaten bu içine alıyor. Akşam namazı e, Rum suresi on yedide öyleyse akşama girdiğiniz vakitte sabaha erdiğiniz vakitte Allah'ı tesbih edip yüceltin. Yatsı namazı da e, yirminci surenin yüz otuzuncu ayetinde az önce okumuştuk zaten bunu. E, böylece e, şeyler namaz vakitlerinin ayetleri otuz yedinci ve otuz sekizinci sayfada e, otuz beşten itibaren otuz sekize kadar listelenmiş. Zaten şey aldıktan sonra da bakabilirsiniz veya kendiniz de internetten girip şeyden bakabilirsiniz.
Bak burada e, aslında e, şunları iyi bilmek lazım. Burada Allah'ı o vakit tarif etti mi, tayin etti mi, hamd etme, tesbih etme ifadeleri hep orada namazı anlatıyor. Yani burada namaz yok diyorlar. İşte o ayetler onu anlatıyor. Vakit dedi mi, orada tesbih et dedi mi, orada namaz akla gelmesi gerekiyor. Öbür salatlarda onların vakti, zamanı, saati yok. Onu bilmek gerekiyor.
Evet. Evet arkadaşlar, saatimiz geldi. Bugün ancak namazı konuşabildik. Onun da daha salat bölümünü tam işleyemedik. Namaz vakitlerinde tam işleyemedik. Ama yine konuyla alakalı söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa buyurun. Ee, yarın inşallah e, kaldığımız şeyden yine sureleri işlemeye devam ederiz.
Abi vitir namazının burada şeysi ne? Yani vitir namazının hükmü ne?
Vitir namazı diye bir namaz yok.
O zaman iki rekatlık teheccüd namazı var. Ee, vitirde yani vitir diye bir şey yok. İki rekat yine yani kılacaksan ilave teheccüd kılacaksın diyelim yani. İstediğin kadar iki rekat namaz kıl o zaman, öyle mi diyeceğiz?
Yok.
Gecenin
İki nama bütün günde beş vakit namaz var. Hep beş vakit namazda ikişer rekattır. Bunu, bunu bilim, bilelim yeter.
Yani teheccüd de iki, iki rekat değil mi?
Teheccüd diye bir namaz yok ya. O peygambere diyor Allah, diyor ki İsra suresi yetmiş dokuzuncu ayet. Sadece sana has olmak üzere kalk, e, nafile ibadet yap diyor. Buradaki aslında peygambere ait olan hani gündüz e, yapamadığımız bazı işleri gecenin üçte birinde eksilt, üçte ikisinde eksilt ve bunları yap ifadesi kullanıyor ya. Burada sadece eğilip kalkma anlamında salat değil. Burada gündüz yapacağı işleri gündüzün yetmediğinde geceyle bunu tamamla diyor. Onu anlatıyor orada.
Peki ben şunu sorabilir miyim? Ee, namaz rekatlarından bahsediyor. Peki namazda okuyacağımız sureleri anlatan başka ayetler var mı yoksa biz bunlardan
Var, var. Aklınıza, kolayınıza gelen neyse onu okun diyor Allah.
Tamam hocam.
Bir de hocam e, yani hanımların özel günlerine dair işte oruç tutamaz, namaz kılamaz. E, yani burada ben fikrimi söylemek isterim namaza dair. Yani oruç, insanlar orucu sindirdi de namazı pek sindiremediler. Hala kabul etmiyorlar. Yani bu bizim cenahta da öyle. Halbuki e, neyse müşterilerim geldi, ben sözü size bırakıyorum.
Tamam, peki.
Şimdi
Hocam ben o cuma
Bir de ben şunu ekleyebilir miyim abi?
efe,
Bir görüş olarak.
buyurun.
Şimdi e, abdestte ayaklarımızı meshetmekle alakalı. Şimdi ben e, en azından kendimden örnek vereyim. Ben iş yerinde devamlı koşturan birisi olduğum için ve benim gibi bir sürü e, erkek olarak söyleyeyim ben. Çünkü hanımların bazı kısımları çalışmıyor. E, devamlı beş vakit abdest aldığımızda ayaklarımızı nemli bir biçimde tam kurumadan tekrar ayakkabımızı giymek zorunda kalıyoruz ve bu biraz e, sağlık açısından da e, sakıncalı duruma geliyor bence.
Aynen öyle.
E, bunu da bir göz ardı etmeden düşünürsek, ben sadece görüş olarak söylüyorum, e, daha iyi olur diye düşünüyorum.
Aynen. Şimdi e, kadınların özel e, günlerinde e, namaz kılar mı, oruç tutar mı, Kur'an okur mu? Bunların hepsi hikaye masal. Kur'an özel günlerinde sadece yasakladığı erkeklerle yaklaşmaması. Bunu anlatıyor Kur'an. Başka yok. Orucunu da tutar, namazını da kılar, efendim Kur'an'ı da okur, camisine de gider, haccını da yapar. Hiçbir engel yok.
Benim için mi söylediniz onu hocam?
Zaten hocam.
Ben o konuda bir şey söylemedim de şey için dedim. Çalışmıyorlar ya hanımlar. Dolayısıyla ayakkabıyı devamlı giyme sorunu olmadığı için söyledim ben.
Yok, onda bir problem yok dediğine aynen katılıyorum.
Evet.
Aynen.
Zaten kadınların özel günlerinde ibadethaneye giremez, şunu yapamaz, bunu yapamaz filan. Bu İsrailiyattan gelmiş, bize geçmiş. Hatta bazı dönemlerde bu Yahudiler kadını özel günlerinde murdar kabul ettikleri için aynı sofraya bile oturtmamışlar yani belli dönemlerde. Şimdi şeyler de ben Müslümanım diyenler, gelenekçiler de almışlar İsrailiyattan bunu böyle kopyalamışlar. Allah diyor mu herhangi bir yerde özel günlerinde kadın şöyle olmasın, böyle olmasın, şundan muaftır, bundan muaftır yok. Bunlar uydurmuşlar da uydurmuşlar.
Uyduruk dini de getirmişler, bize dayamışlar.
Bir de şöyle bir şey var Tevfik abi. Ee, Kur'an sadece erkeklere okunuyormuş gibi bir izlenim yaratmak istiyorlar. Genelde gelenekselcilerde. E, bazen bazı kısımlarında iman etmiş kadınlar veya iman etmiş erkekler diye ayırıyor kadınları. Halbuki bütün ayetleri e, ayırt etmeksizin, kadın ve erkek ayırt etmeksizin söylüyor bence. Sadece e, orada kadınlardan bahsetmesinin sebebi e, o anlamda değil yani. Hani nasıl diyeyim? Sadece o bölümünde kadınlara söylüyor manasında değil bence bu.
Sen nereden bahsediyorsun o özel haller, hangi ayetten? Ben onu...
Hayır hayır, özel hallerle alakalı bir şey demiyorum ben. Kur'an'ın genelinde sanki böyle sadece erkeklere e, ayetler indiriliyormuş gibi bir izlenim uyandırıyorlar ya.
Evet.
Onun için o, o maksatla söyledim ben bunu.
Eyvallah.
Anlatamadım herhalde.
Anladık, anladık.
Zaten
Ben son bir şey sorayım.
Evet, ben ben bu konu hakkında ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Özellikle cuma namazı ey iman edenler değil de mesela e, ey iman edenler diye Allah orada hitap ediyor. E, erkekler genelde bunu e, kendilerinin üzerine alınıyorlar. Mesela cuma ben
Tam da bundan bahsettim. Tam da bundan bahsettim. Yani burada bir kadın erkek ayrımı zaten hiç yok
evet
Yok.
Kur'an'da. Onu demeye çalıştım.
kesinlikle kesinlikle Fatih kardeş ya bu konuda biz de bayağı bir tartışma içine girmiştik bir ara arkadaşlarla. Daha sonra oturdu çok şükür yerine.
Ya zaten <laughs> şu anda Müslüman erkekler bile camiye gitmesini yasaklıyor Allah. <laughs>
Hocam bir şey sorabilir miyim bir de ben son e, seferi olmak ve namazı cem etmek konularında. Böyle bir şey var mı?
Sefer işte, işte seferi olmayı Kur'an sadece kafirlerin size kötülük yapması endişesinde seferi olar.
Seferi olmak ve cem etmek.
Onun dışında uçakla gezmeye git, efendim otobüsle gezmeye git. Bunlar seferilik değildir. Kur'an'da böyle bir şey yok.
Cem olayı hocam.
Cem olayı zaten iki rekat bir namaz kılıyor. Zaten eğer kılamamışsan şeyi öyle topla topla bir araya gel. Böyle bir şey yok. Kur'an'a göre benim anladığım. Eğer namazı kılamamışsan öbür namaz girince önce kılamadığın namazı ondan önce kılacaksın, ondan sonra gelen namazı kılacaksın. Vakti gelen namazı kılacaksın.
O da çok yanlış anlaşılmış.
Cem olayı diye bir şey olur mu ya?
Adam piknikte öğlen namazını kılıyor. Üstüne ikindiyi kılıyor. Sonra gidiyor namazı cem ediyor hocam.
İkindiyi kılıyor, birleştiriyor, kolay yok. Vaktinde Allah vaktini farz kılmış. Namazın vakitlerini farz kılmış.
Eyvallah.
Evet.
Yandı canım keten helvası. Bütün bildikleriniz duman oldu. Hadi bakalım.
Ya ya ortada bir Kur'an var. Eğer söylenenlerde bir yanlışlık varsa, muhalefet eden bir ayet varsa, işte del, delil, işte belge dediniz mi, e, herkes şapka emek, e, şapka çıkarmak zorunda kalır. Müs- Müslüman olan bu
Aynen öyle abi.
Aynen. Recep abi ku- kuş gibiyiz. Bir türlü geleneksel düşüncelerimizden e, arındıramıyoruz kendimizi. Devamlı etrafında dönüp duruyoruz böyle.
kolay mı ya?
Allah'ın Allah'ın dini ne kadar kolay görüyor musun? Kadına da erkeğe de. Allah'ın dini o kadar sade, o kadar saf, o kadar yapılabilir,
Sadece akıllı olmak gerekiyor. Akıllı olmak.
o kadar insani, insanın tüm e, yönlerini gözeterek konulmuş kurallar var ki. Ama e, gelenek ve işte sofizm dini öyle bir hale getirmiş ki içinden çıkılamıyor yani.
Şimdi
Abi,
Aksine, e, aksine Recep Hocam aksine zorlaştırın, zorlaştırmışız biz. Allah'ın bize kolay kıldığı dini biz zorlaştırarak e, yanlış yerlere çekmişiz. Yanlış şekilde öğrenmişiz, öğretmişiz.
Onu söylüyorum kardeşim, işte onu söylüyorum.
Maalesef.
aleykümselam Selahattin Hocam.
abi,
Hoş geldin.
Selam.
Geç kaldın ama ya.
Doğru. <laughs> Fark ettim çocukların sesi falan vardı. Televizyon açık bir baktım telefon ötüyor.
abi burada e, burada ben de şimdi söyleyebilirim bir fikrimi şeye dair. Bu e, namaz ve orucun işte e, hanımların özel hallerinde e, şey yapam, eda edemeyeceklerine dair gelenekten gelen rivayet. Halbuki kendimize şöyle bir soru soracak olursak o sorunun ardından e, böyle bir düşünce aklımıza bile gelmez. Yani ben bu konuyu biraz tartıştıktan, biraz araştırdıktan sonra yani şöyle bir e, fikir bende oluştu. E, mesela bayanlar oruç tutamaz, namaz kılamaz o hallerde diyor. Peki oruç nedir? Namaz nedir? Yani tutamaz, Kur'an okuyamaz, camiye gidemez dediğimiz bu şey e, kötü bir şey mi? Hayır, bu şey çok güzel bir şey. Yani namaz nedir sorusunun cevabını gerçekten iyi irdeleyip bulduğun zaman o zaman hemen diyorsun ki yani evvela namaz nedir? Namaz işte Rabbe teşekkürdür. Namaz farkındalık halidir. Namaz ya Rabbi ben seni unutmadım demektir. Namaz ya Rabbi ben senin işte rükûsuyla, secdesiyle, kıyamıyla emrine amadeyim demektir. Sen emret ben yapayım demektir. Ben kulluğum ancak sanadır demektir. Şimdi bunu tabii açabildiğin kadar aç bu minvalde. Peki buna e, Yani bayanların özel hali ya da ne bileyim e, bu nasıl engel olabilir ki bunu yapmamaya? Halbuki işte namaz sizi kötülüklerden alıkoyar. İyi de kötülüklerden alıkoyan bir şeyin önüne böyle bir e, hal, e, ontolojik bir hal üstelik de yani. Bu e, sonuçta şey değil, yani iradesiyle olan bir şey değil. Dolayısıyla bu nasıl engel olabilir? Senin Rabbe kulluk edeceğim dediğin bir namazı ya Rabbe kulluk edemezsin. Engel ne? Engel şu özel halin. Ya o özel hali kadın kendisi icat etmedi ki. Üstelik senin engel koyduğun alanda engel koymasan, kadın orada icraata geçse, kadın kulluğunu yapsa, kadın orucunu tutsa, kadın e, Kur'an'ını anlayarak okusa bu kötü bir şey mi? Bu iyi bir şey. Sen iyi bir şeyin önüne Allah e, bunu işte şu haldeyken bunu emretmez demiş olman e, esasında bu bir sapkınlık değil mi? Anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum. Yani ben e, kendimi anlatabildim mi?
Çok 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 güzel anlatıyor. Bak
Yani oruç seni e, iyiye yönlendiriyor ama sen şu haldeyken oruç tutamazsın. Namaz seni iyiye güzele yönlendiriyor ama sen şu haldeyken yapamazsın. Ya yaptığı şey kötü bir şey değil, iyi bir şey. Sen bunu ister e, o halde ol, ister öbür halde ol, ister filanca yerde ol. Yani senin hal ve yerin, mekanın, zamanın nereye olursa, ne olursa olsun senin o eylemin, o e, ibadetin güzel bir şey bir defa. Seni inşa ediyor, seni adam ediyor, seni e, kötülüklerden uzaklaş, iyiliklere yakınlaştırıyor. Anlatabiliyor muyum?
orada orada
Dolayısıyla e, buna ne engel olabilir?
Ali Ba- Ali Ali Baba orada e, mesele olan şu.
Abi çok güzel anlattınız.
Yani e, Kur'an'da gerçekten böyle özel halde namaz kılmayacaksın diye bir ayet var mı? Or, or, oruç tutmayacaksın diye bir ayet var mı?
Zaten o da yok. Allah.
Kur'an okumayacaksın diye bir ayet var mı? Orada sadece bahsedilen erkeklerle cinsel ilişki kurmayın diye ayet var. Başka bir şey yok. Olay bu değil mi?
Hocam ayetlere takla attırıp öyle bir sonuç ortaya çıkartıyorlar işte.
Aynen öyle. Bak mesela
Ya ayet yok ama ayeti adam ona yoruyor. Allah'ın koymadığı bir dini bunlar kendisi koyuyor. Din icat ediyorlar. Ondan sonra da Allah'a yakınlaşması gereken ibadetle, namazla, oruçla, işte Kur'an okumayla, hacla, bilmem neyle Allah'a yakınlaşması gereken insanları Allah'ın emridir diyerekten, Allah'ın emri olmadığı halde Allah'ın emridir diyerekten Allah'ın emrettiği bir şeyden yine uzaklaştırıyorlar. Allah adına Allah'tan uzaklaştırıyorlar. Yani bu derin bir sapkınlıktır.
aynen. Size bir soru sorayım. Bir e, erkeğin diyelim. E, bir yerde e, arızası var. Sürekli cerahat atıyor, akıyor. Yani aylarca, yıllarca. Şimdi bu adam e, kesintisiz cerahat akıyor diye o adam namaz kılmaması mı gerekir?
Öyle bir şey olabilir mi?
Ya bu cerahat abdesti bozar diye de bir şey yok hocam zaten.
Yani şimdi bu adam namaz kılmasın mı? Bu nasıl namaz kılıyorsa, öyle zorunluysa, yani sürekli kesintisiz akıyorsa, kadınlarda da böyle belirli özel günlerinde akmasında hiçbir sıkıntı yok. Olay bu.
Yani iş bu kadar basit ama e, illa daha başka şeyler arayanlara da söyleyecek çok şey bulunur yani.
Tabii ki ya e, Allah diyor ki sizi ben bu Kur'an'dan hesaba çekeceğim. Kur'an'dan hesaba çekecekse Kur'an dışındaki söylenenler bizi ilgilendirmez. Olay bu.
Aynen öyle. Allah razı olsun abi.
Evet.
Allah cümlemize razı.
Peki.
Hayırlı geceler. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
O, o,
Teşekkürler.
Allah razı olsun.
Ömrü, ömrüne bereket.
oldu. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Burada bir video sohbetini daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.